Son savaş. Anlaşılmıyor mu? Bu referandum değil. Bu yıllardır bu ülkeyi sömürüp kaymağını yiyenlerle son karşılaşmanız. Bu referandum değil. Üniversite kapılarında bacılarınızın başındaki örtüyü çekip indirenlerle, onları yerlerde sürükleyenlerle son karşılaşmanız. Bu referandum değil. Seçtiğiniz başbakanları indirip asan darbecilerle son karşılaşmanız. Bu referandum değil. İsterlerse %90 oy alsınlar. Bu ülkede asıl biziz. Bizim dediğimiz olur diyenlerle son karşılaşmanız. Bu referandum değil. 15 Temmuz gecesi tankların önüne dikilip vatan içinin canını veren yiğitlerle Bağdat Caddesi'nde darbecileri, tankları ıslık ve alkışlarla karşılayanların karşılaşması. Bu referandum değil. 367 krizi çıkaranlarla, canlarını istedikleri zaman parti kapatanlarla, Cumhurbaşkanlarının eşi başörtülü olmaz. Burası kamu alanıdır deyip bu ülkeyi babasının çiftliği görenlerle sizin son karşılaşmanız. Bu referandum değil. 10 yılda bir darbe yapıp halkın seçtiği iktidarı yıkan, koalisyonlarla ülkeyi soyan Amerikan çocuklarıyla Anadolu çocuklarının son karşılaşması. Bu referandum değil. Yıllardır bize koyun, baldırı çıplak, dağdaki çoban, bidon kafa, cahil, köylü, bilmez diye aşağılayan namussuzlarla son karşılaşmamız. Bu referandum değil. Siz 15 Temmuz gecesi darbecilerin karşısına çıkıp vatan için canınızı verirken bankamatiklere koşanların, camileri basıp imam müezzin dövenlerin son karşılaşması. Bu referandum değil, mazlumların ümidi, İslam'ın hizmetkarı, ümmetin son kalesi Türkiye'nin 90 yıllık aradan sonra yeniden dirilişinin oylanması. Biz daha boğazlarından geçen gemileri bile durdurup denetleyemeyen bir ülkeyiz. Ne diyordu gazeteci Ergün Diler? İlk kez ülkemizi geri almak için bu kadar yaklaştık. Bu 90 yıl sonraki ilk dönüm noktamız. Ya sandıkları patlatıp Osmanlı'nın torunları olarak masaya yumruğumuzu vurup sahaya ineceğiz ya da bir 90 yıl daha sürünmeye devam edeceğiz. Ne diyorlar ya? Bir manyak gelirse... Mecliste kendilerinin seçtikleri akıllı ama halkın yüzde 51'inin seçtiği manyak oluyor. Daha düne kadar Türk milleti zekidir diye Atatürk'ün sözünü tabela yapıp duvarlarına asanlar, işlerine gelmeyince halk cahildir, gider bir manyağı seçer demek istiyorlar. Bu halk sizi cebinden çıkarır be. Başörtülü okumak isteyen Arabistan'a gitsin diyen bir cumhurbaşkanını halk mı getirdi? Hayır, siz getirdiniz. 250 tane PKK'u, DHPKBC'li teröristi affeden Cumhurbaşkanı'nı halk mı getirdi? Hayır, siz getirdiniz. Müthiş bir algı operasyonu yapılıyor. Ve benim saf kardeşlerim bu şeytanların tuzağına düşüyor. Ne diyorlar? Başka öldü. Yardımcısı bir manyak olursa şu an başkanlık sistemi olsaydı. Yardımcıları Devlet Bahçeli, Binali Yıldırım, Süleyman Soylu olurdu. Hepsi de vatanı için canını veren insanlar. Ne diyorlar? Başkanlık gelirse ülke bölünür diyorlar. O zaman Pekeke neden hayır diyor? Türkiye'yi düşündükleri için mi? 40 bin insanımızı öldürenler, her gün bombalı araçlarla saldıranlar kim? 6 ay Diyarbakır surda Ezani Muhammediye'yi susturanlar kim? Camileri yakanlar kim? Kur'an-ı Kerim'in yaprakları arasında bomba düzeneyi kuran alçaklar kim? PKK'liler değil mi? Ne diyordu İmam-ı Şafi Hazretleri? Fitne zamanı düşman oklarını takip edin. O sizi hakka götürür. Bugün CHP, HDP, FETÖ, PKK, YPG, AB, ABD, Almanya, acası hepsi hayır diyor. Allah rızası için tembellik etme, ülkenin küllerinden yerinden dirilişi için evete destek ver ve bunu en az bir kişiye gönder.